Sosyal medyada gördüğü iş ilanına başvuran emekli akıl almaz bir dolandırıcılığın kurbanı oldu. Onun adına 790 bin lira kredi çeken sahtekarlar talihsiz adama hayatının şokunu yaşattı.
Dolandırıldım. Benim hayatım karardı. Hani o günden beri neler çektim ben bilirim. Bütün hesaplarımdan gelen bankada da 370 bin kredi, yine 50 küsür bin nakit avans çekilmiş.
Sosyal medyadaki iş ilanı hayatını kabusa çevirdi. 52 yaşındaki emekli dolandırıcıların ağına düşünce borç batağına saplandı.
Ne geldi başınıza, ne oldu?
Evim kentsele girdi. Kentsele girdiği için de para lazımdı. Benim çalışmam lazımdı.
Bilal Bey'in paraya ihtiyacı vardı. Bu yüzden iş arıyordu. Sosyal medyada karşısına çıkan ilanı gördü ve ne olduysa o ilandan sonra oldu.
İş ilanında işte belli bir yaş aralığında emekli ya da işte vasıflı vasıfsız eleman arandığı yazıyordu. Benim hesap bilgilerimi kullanarak bir para transferi yapılacağını, o para transferinden de %10 komisyon vereceğini söylemişti. Onun için de bir tane bir program indireceğini söylemişti. O parayı oraya göndereceğini söylemişti.
O yalana inandı, Gazi Osman Paşa'da sahtekarlarla buluşup telefonunu teslim etti.
Telefonumu işte aldılar. 15 dakikaya dedi makineye sokup getireceğiz dedi. Transfer işlemi yapıldığı zamanlarda bir tane program olduğunu söylüyor. Yaklaşık 2 saat kalmıştı telefonum onların elinde 2 saat. Çünkü beni hep oyaladılar.
Durumdan şüphelendi ve iddiaya göre hemen bankalara koştu. O bankalardan adına çekilen kredileri görünce de hayatının şokunu yaşadı.
Bankanın bir tanesinden 250 bin kredi, 50 küsür bin sanıyorum nakit avanstan çekilmiş. Bankanın bir tanesinden 25 bin TL benim kredi kartımdan nakite çevrilip onu başka bir isme aktarılmış. 790 bin lira benim adıma kredi çekilmiş toplam bankalardan.
Çaresiz adam şimdi hem borçlarından kurtulmak hem de o dolandırıcıların yakalanmasını istiyor.
Ben bankalardan da şikayetçiyim, yapanlardan şikayetçiyim. Ben iki kişiyi gördüm. Onları da zaten polise teşhir ettirdim.